Başlasana. Şimdi oyun klibi kaydedildi. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Aliş. Bugün sizlerle SCP 3008 oynayacağız. İstiyorsanız bu görüntüyü değiştireyim. Oyunun müziği kapalı. Şimdi arkadaşlar bu oyunun mantığını ben bir anlatayım, özet geçireyim yani. Ona lan Among Us şey mi? Neyse. Şimdi bu şeyler yanıyor, tamam mı? Şunlar. Ne kadar ya, hepsi yanınca mağazanın ışığı da yanacak. Ben buraya kuruldum abi. Şimdi bazı adamlar var. Ikea markası burası. Markasında bir yer. Burada çalışanlar var. Excuse me yani pardon falan fistan bir şeyler diyorlar. Bize saldırıyorlar. Biz de sol klik yapıp onları itiyoruz ve ok işaretine basıp koşuyoruz diye. Düşme düşme. Zaten merdiveni şuradan zor aldım, bir kere düştüydüm. Keşke şey ne deniyor ya ona? Ne deniyor? Şey mantığı, Minecraft mantığı olsa da eğilince buradan düşmesek. Roblox'ta da böyle olsa zaten burada ışık var. F'ye basıp bunu kapatabiliyorsunuz. F. Biraz bekleyip tekrar basınca açılıyor. Bekleyin, bir şey tutturmayı deneyeceğim. Bak şimdi kesin abi. Ama bak şunun gibi kadınlar bizi kovalıyor abi. Birazcık oyunun müziği açık olsun. Yani bir 24 olursa olur. Ben şu ışığı bir açtım. Ben şuradaki ışığı da bir açtım. Burası da ışık olsun. Şimdi ben hemen şuraya, şuradaki bırak ya. Aa, ben buraya kuruldum lan geçen. Ben şurada raflar var. Ve nerede? Ha, koş koş koş. Yani koşmuyor da hızlanıyor en azından. Ha, bakın bunlar. İşte bunlardan biz çatı yapacağız. Kendimize özel. Koş koş koş. Abi yemek topladım zaten inşallah.
Ne diyorsun bebek Ali?
Şöyle gidelim. Ablam geldi baskına.
Ali şu an size çok harika bir video çekiyor her zaman olduğu gibi. Yıldırım Şimşek sana buradan merhaba. Yorumlarını okuyoruz. Arkadaşlar siz de yorum yaparsanız çok harika olur.
Evet. Bu arada Roblox'ta hangi oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Şuraya bir yapıştır bir şeyi, bilgisayar diyecek. Şöyle çık. Ay düştüm. Neyse buraya çıkmamıza gerek yok. Şöyle yapıştır. Tamam. Koşarak yapacağım ama zaten geceler falan uzun yani gündüzler falan uzun oluyor. Ama yine de ben acele etmek istiyorum. Oğlum raflar nerede? Raflar yok. Nereden aldık ya biz? Şu yatakların orada mıydı? Şurada mı? Nerede? Oğlum nerede? Ha, şuradaymış. Tamam. Pardon. Hızlı çekim. Hızlı çekim. Evet arkadaşlar. Hızlı çekim bitti. De. Evimizi kaybet. Çekil oğlum. Oha lan şura nere? Orada bir tane ev var. De havada. Adam ta şu en sona çıkmış da yapmış. Yani buraya nasıl çıkıyorlarsa. Oha şu uçta merdiven dolu lan. Bekle. Şurada. Abi. Şuraya çık. Oo. Aa, çıkıyordum. Ha, anladım. Anlamışko. Rişko. Abi şuradan nasıl uzanabilirim ki bir tane? Ha tamam anladım. Gel bakayım koli. Yani böyle olacak. Yani hayat kalmak için buna mecburuz. Aa havaya koyuluyormuş lan koliler güzel. Kolileri de yıktıydım. Onu bunun üstüne yapıştır. Yine hızlı çekim.
Tamam arkadaşlar. Buradan yetişebilir miyiz? Yetişiriz. Hadi oğlum. Ah be, bir tane daha getireceğim. Koş koş koş. Aslında bu hızlı çekim değildi. Şöyle falan yapıyoruz. Abi gece olacak. Hemen hemen. Koş koş koş. Gece olmadan şimdi ding diye bu gidecek. Koş koş. Yani oğlum. Bak şimdi. Alta koyma yöntemi. Şunu da bir tanesini alsana. Al. Tamam. Yapıştır. Oğlum. Heh. Ev burada. Biz şu merdivenleri. Abi bir bekleyin. Benim daha iki koli daha getirmem lazım. <laughs> El feneri falan da yok oyunda. O kötü. O kötü olmuş bak. Çık çık çık. Şu merdiveni bir al. Eğil eğil eğil. Al. Şuraya koy. Tamam, çıkamazlar. Ya burada hiç, hiç kimse yok. O zaman benim evim. Oha yo, bu nasıl olmuş? Bir kapat lan şunu, zaten 1 milyon tane disco ışığı var. Bu ev niye bu kadar aydınlık lan? Ben ama bazı fazlalıkları bozmak istiyorum. Ne var mesela? Ya bak, evin içinde çok fazla fazlalık olmuş. Çok fazla fazlalık. Çok güzel bir cümle. Mesela koltuk ne alaka? Kafa geliyordu. Oha, üstü kaldı. Abi ben buradan bir tane alırım. Şey yaparım yani. Mesela şu yatak. Bunu alacağım abi. Şuradan şuraya bir tane köprü çekmek istiyorum. Bak buradan geleceğim. Hayır, düşme. Daha sonra ne yapsam? Neyden köprü yapabilirim? Hadi. Yes, böyle dönüyor.
No problem. Tam buradan gelirim. Bu merdiveni de hatta bir ne merdiveni. Şunu da şöyle koy. Ay! Adamın evi alabula oldu. Ha, burada bir tane daha yatak varmış. Oğlum niye o kadar yatak matak bir sürü bir şey döşedik? Peki bunu buraya koy bir. Sen git. Sen gel. Bu arada başkasının evi bu. Yani kendi evim de değil. Aa! Vur vur. Vur oğlum. Lan git. Oğlum sök lan şu merdiven gelecek.
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building. Excuse me,
Adam öyle bir sinirlendi ki. Neyse şu merdiveni söksem tamam.
Please exit
Aa, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın sen bana? He? He? Ne yapacaksın? Adam altımdaymış ya. Ne sıkıştıracağım oraya. Abi şunu vallahi sıkıştırabilirim. Zaten evde çok şey koymuş adam. Yani niye o kadar şey koyar yani durduk yere bir insan. Yani eve birazcık kolimoli, yani kolimoli değil de şuralara koyalım. Tamam mı? Bir tane de eve bir tane kolye olsun. Dur bekle. Aklıma geldi. Şöyle koysam tamam, böyle zıplarız. Buradan. Ay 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 ay. Bir koli daha yok. Merdiven. Ya bu ne alaka? Düzgün niye beyaz ışık vermiyorsun? Parlaklık da full bak. Buradan düşerim. Düşer miyim? Ha düşerim düşerim. Adam orayı kapatmamış. Ha bak bak. Bak. He.
Sabah olsun zaten. Bu artık benim evim olduğu için yani bazı eşyaları atmam gerek. Yani adam yok ortada. Onun için bazı eşyaları attım. Yani bu ne? Mesela bunu al. Full diyor. Şunu ye bebela. Tamam. Tamam. F. Al. Tamam. Bunu da al. İstanbul'un bir yakasında. Bak bu da var. Allah. At bunu. Tüm gereksizleri aşağı atıyorum abi. Bunlar niye buraya koyuyorsun? Bir kat mat yap. Adam bunu da öyle bir garip koymuş ki. Oğlum şuraya atsana. Şu merdiveni bir al. Şu parçayı söksem mesela. Nasıl olacak? Buraya önce bir merdiveni koyalım abi. Gel buraya. Yani artık kendi evimiz yani. Bir kendimiz bir düzenleyelim. Şunu buraya yapacağım. Tamam. Abi buraya iki tane merdiven gerekir var ya. Şimdi bir merdiven yani bu böyle duracak, tamam mı? Buraya diğer merdiveni de alacağız. Bak şuradan bir tane merdiven alalım. Şart. <laughs> Ya ben de o kadar garip grup yerlerden alıyorum ya. Garip grup. Garip grup ne? Garip grup. Ha, garip grup. Garip grup. Tamam. Var ya tam boyutunda oldu. Aha tamam, ağlı ağlı. Gerek yok. Şimdi geliyoruz abi. Böyle yandan çıkmayacağız. Bekle. Beşle. Beşle miydi? Beş mi? Bulamıyor. Max bu kadar mı? Şöyle bir koy, merdivene göre koymam lazım. Oğlum şurada bir koysana lan. Allah Allah. Buradan nasıl çıkacak? Oğlum şuraya koysana adam akıllı. Oğlum. Bak niye uzamıyorsun? Niye? Allah'ım ya. Kayıt durmasın zaten ben okeyim. Okayım. Okay. No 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 ya. Yandan çıkalım.
Birazcık üstte de biraz bir şey. Bakın. Rokea ne alaka ya bu Ikea. Ikea. Abi üstte de bir tane televizyon taşıyayım. Mesela bu. Bu burada ne alaka? Şuradan R ile. Şöyle şöyle altını sokarak şöyle yapıştır. Yani üst katta da biraz ışık olması lazım. Bak bu tahtayı ne yapabilirim? Ya nasıl çeviriyorsunuz oğlum üste doğru? Bekle. Tamam. Abi ben şey yapmak istiyorum. Yani şimdi bunları aşağı atmayacağım da şuraya atayım. Bunlar lazım olur. Bunu da üst kata taşıyalım. Evi o kadar adam yapan adam o kadar boş yapmış ki insan biraz düzgün ev yapar. Hep alta ışık koymuş. Şu renkli ışığı al. Şu araya arasına koy. Tamam. Tamam değil. Al şunu. Arkadaşlar ben oyunu çok sevdim. Açıklamak gerekirse. Şimdi sizle işimiz yok. Abi adam o kadar boş koymuş ki mesela bak kasa ne alaka kasa. Bilgisayar kasası ne alaka? Koltuk ne alaka? Sanki oturuyor da o değil. Şu. Bu ne alaka? Adam birazcık evine adam akıllı bir şey getirir. Sepet ne alaka? Bak sepete hiçbir şey koymuyorsun madem. Niye getiriyorsun yani? Oyun bug'a girdi. Ha, bu güzel bak. Bunu üst kata taşıyabiliriz. Şurayı kapatabilir mi lan bu? Yani kapatırsa çok saçma gözükür. Böyle değil. Şöyle koy. Kapatır. Ha, güzel merdiven bak. Şuradan çıkıyorsun sonra buradan böyle çıkıyorsun. Güzel. Daha sonracığıma sen bunu nasıl şöyle koydun? Daha sonra bunu alırız. Alır mıyız? Alırız. Adam evi kısa yapmış. Adam biraz daha uzun yapmalı. Şuradan aşağı atlayalım. Gel. Ha, ev dediğin şöyle olur ya. 10 tane bölüm yapıyor adam. Yani yapmış. Burada da Otururuz, bir şeyler falan yaparız. Ver şunu. Abi, iki tane daha taht lazım bize. Şimdi gece olacak. Abi çok güzel. Sana bir tane taht. Aa, ödüm patladı. Allah'ım. Hı. Hı. Siz bunu nasıl koydunuz ki? Bak şunu. Ha, böyle takılıyor. Burada niye iki tane var? Hayır. Abi. Ya şöyle yukarıya çevir. Nasıl çevriliyor ya? Ya abi. Ya. Hepsi senin yüzünden lan. Hı. Ev iğrenç. Neyse bu tahtayı da üstte taşırım. Burayı da kartonlarla artık kolilerle bir şekilde kapatırız. Acaba bu kırmızı gecelerde ne oluyor? Yani buranın bağlantısı kopmuş. Şunu bir hemen içeriye bir atayım. Bunu almamız lazım. Alta da yatak düştü kocaman. Masa boş. At bunları. Bu yanıyor mu? Yanıyor. Yak bunu. Abi adam evde ne kadar yani ne kadar boş şey bulduysa getirmiş ya. Hı. Bakalım ne alaka? Oğlum halıyı nasıl getirmiş bu adam? Adama helal olsun. Ne? Halı da düştü. Oğlum insan şu ışığı. Hayır. Allah'ım sen bana sabır ver. Daha ilk gecem bu evdeki. Pardon, ikinci gece. Ya sen de iyice insana korku salıyorsun. Ha? Niye kırmızı dolar?
Acıkmışız. Birazcık yemek yiyelim de ağzımız ballansın. Ballı bullu, ballı bullu enerjimizi de dolduralım. En güzel enerjiyi bu dolduruyor. Ama bu ne lan? İkişer ikişer dolduruyor. Hepsini yesek anca dolacak. Neyse biraz daha acıkınca yeriz. Şu alttan bir tane daha merdiven çıkarsam yani şimdi ne işime yarayacak ama şu alttan çıkarabildiğim kadar abi merdiven çıkarmak istiyorum. Neyse şu merdivenleri de çıkartalım. Videomuz bitsin. Ha, al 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 al. Abi niye almıyor? Ha. Bunu buraya koy. Ay. Allah. Oğlum çık. Şu merdiveni alayım da bari kimse gelemez. Ver lan şu merdiveni. Ulan merdiveninize. Merdiveninize tüküreyim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Hadi bay bay. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın.